Nusret Milano'da yeni bir restoran açtı. Sayın Abdullah Kavukcu da, Sayın Okan Buruk da, Hakan Çalhanoğlu da o organizasyonda oradaydı.
Karşı karşıya geldiler yani. Çalhanoğlu, Okan Hoca ve Abdullah Kavukçu.
Tabii aynı restoranda bulundular. Bunu da altını çizelim.
Karşılaştılar mı?
Karşılaştılar da. Sohbet de etmişler. Ama
Ben bunun tam tersini duydum. Sen ilk defa söylüyorsun değil mi?
yo aynen. Yani Nusret orada Milano'da yer açtı. Sayın Abdullah Kavukcu'yla da Okan Hoca'yla da Nusret'in arası iyidir. Hatta şöyle bir bilgi vereyim. Liverpool maçı öncesinde aynen öyle.
Nusret'in kardeşi geldi hatta.
Kardeşi geldi. Kebapçı olan kardeşi geldi. Galatasaray takımına <laughs> barbekü.
Şu an karnım acıktı biliyor musun? Nasıl? Aha. Orada havuç dilimleri vardı, tatlı vardı filan.
Üf.
Nasıl duruyordu?
Tatlısı da çok güzel abi.
Ha?
Nerede?
Tatlısı da efsane.
Şeyde Galatasaray Kemerburgaz tesislerine şey getirdi.
Havuç dilim.
Nusret'in kardeşi getirmiş. Ben Nusret'in kardeşini tanımıyordum.
Barbekü yaptılar.
Ha.
Düşünsenize ben orada Kemerburgaz tesislerinde o tatlıdan yiyorum. Bir de biri de fotoğraf çekiyor.
Abi keşke olur ya. Daha yapan Fenerbahçeli kardeşlerimiz oldu ya. Olabilir yani. Senin de çok sevdiğin kardeşlerimiz oldu. Bu olabilecek şeyler bunlar. Yani keşke olsa.
Ama Galatasaray Kulübü yalanladı onu biliyorsun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Doğruydu o. Doğruydu. Hatta Galatasaray Kulübü'nden bir yönetici bu iyi gazetecilik tebrik ederim de demiş kendisi.
Herhalde gazetecilik başarısı. Ben bir şey demem.
Demiş yani.
Tabii ki. Ya gazetecilik başarısı.
Yani yalan diye araya atıyorsun ya, ben de şimdi sana attım araya.
Hayır hayır yalanladılar yani. Yok doğru değil falan dediler de girdiyse de helal olsun abi.
Baba bunu da yalanladılar. Bu da demek ki görüşmüşler.
Herhalde gazeteci yani güzel iş.
Bu karşılaşma mı?
Karşılaştılar.
Bunun transferin olma ihtimali var mı baba?
Aynı gün aynı mekandalardı ama Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a transfer olma ihtimali bana göre söz konusu değil.